Şimdi A2 ehliyetle parkuru göstereceğim size. Hızlı süzme, engelden kaçış falan. Aslında basit, heyecan yapmaya gerek yok. Bisiklet sürer gibi mantık. Yani biraz denge. Başka hiçbir şey yok. İlk size orada soracakları şeyler işte göstergeler. Devir, vites, hız göstergesi, benzin göstergesi. Şurada motor var. Hava soğutmalı bir makine bu. <clears throat> Yağ çubuğu burada. Ayak marşı, ayak freni. Ön fren, debriyaj, aynalar zaten. Farlar, korna, sinyal, marş, ön marşı falan filan. Onun dışında selenin altında koltuk, selenin altında akü var, koltuklar. Şimdi parkura başlayacağım. Önce ayakları kaldırıyorsunuz. Açıyorsunuz, düz gelecek bu şekilde. Sonra motoru kapatıyorsunuz. Arkanı Yani heyecan yaratmaya gerek yok. Orada internette şöyle yapın böyle yapın diyenlere bakmayın. Basit yani.